Düzenli olarak bir araya gelen Elazığ Muhtarlar Derneği'nin bu defaki durağı Abdullahpaşa Mahallesi oldu. Elazığ Muhtarlar Derneği Başkanı Ayhan Atlan, 7 Haziran'da Abdullahpaşa, Cumhuriyet Mahallesi ve Yazıkonak Cumhuriyet Mahallesi'nde muhtarlık seçimlerinin olacağını söyledi. Atlan, muhtar adaylarına başarılar diledi.
Bu arada da hepimizin bildiği gibi 7 Haziran'da milletvekili seçimlerinde de bizim Merkez Elazığ'ımızda da 3 tane mahallemizde de seçim olacak. İşte Abdullahpaşa mahallemizde bir muhtarlık seçimimiz olacak. Bir de Cumhuriyet Mahallesi'nde seçimimiz olacak. Bir de Yazıkonak Cumhuriyet Mahallesi'nde seçimlerimiz olacak. Muhtarlık seçimleri. İşte bu konuda da bu vesileyle de muhtar adayı arkadaşlarımıza da başarılar diliyorum. Allah yardımcıları olsun. Bize ev sahipliği yapmakta olan Ferhat muhtarımıza teşekkür ediyorum. Allah işini rast getirsin. Başarılar diliyorum.
Abdullahpaşa Mahalle Muhtarı Ferhat Evsen, mahalle yönetim seçiminde aday olacağını belirtti.
2015 genel seçimleriyle beraber mahallemizde yapılacak mahalli yönetici seçimlerine yönetime talip olan diğer arkadaşlarımla beraber hizmet yarışında yer alacağımı beyan ederek kendim ve aday arkadaşlarıma mahallemiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim. Değerli mahalle sakinlerimizin çalışmalarımızı takdir etmeleri dolayısıyla ve mahalle açısından faydalı çalışmalara devam edeceğime olan inançları 2015 muhtarlık seçiminde aday olmam için belirleyici bir sebep oldu. Mahalle halkıyla çalışmalarımızın olumlu sonuçlanması ilimiz medyasının dikkatini çekerek bizleri yakından izleyip desteklemelerine vesile olmuştur. Bu vesileyle mahalle sakinlerinin bu kutsal görevde yanımda olacağı inancıyla ilimiz, mahallemiz ve halkımız için hayırlı olmasını diliyor. Teşekkür ve saygılarımı sunuyorum.